Sevgili yarışseverler, değerli izleyenler, on sekiz Aralık Pazar günü Adana Yeşiloba Hipodromu'nda yedi koşulu yarış programı gerçekleşecek ve Adana'da start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri ekranlarınıza geliyor. Bir numaralı Can Can geliyor. Mehmet Kıyak'la on altı Aralık günü Adana'da çalıştı. Bu safkanın altı yüzü kırk bir buçuk, son dört yüzü yirmi yedi nokta üç oldu. üç numaralı Torcan Han Tamer Bali ile on yedi Aralık günü Adana'da çalıştı. sekiz yüzü elli dokuz, son dört yüzü yirmi sekiz nokta sekiz oldu. dört numaralı Tuğba Atay Burak İlvan'la on dört Aralık günü Adana'da çalıştı. sekiz yüzü elli dokuz buçuk, son dört yüzü yirmi dokuz nokta sekiz oldu. bir numaralı Demir Ataş Mehmet Nuri Sunkar'la on yedi Aralık günü Adana'da çalıştı ve dört yüzü yirmi altı nokta üç olan kısa düzlük sprintiyle idman pistinden ayrıldı. iki numaralı La Traviata ekranlarımıza geliyor. Mert Gökalp Arslan'la on üç Aralık günü iç pistte çalıştı. iki numaralı La Traviata bin üç dört yüzü yirmi beş nokta üç oldu. üç numaralı Öykü Can Ahmet Dost idaresinde on altı Aralık günü Adana'da çalıştı. sekiz yüzü elli nokta yedi, son dört yüzü yirmi beş buçuk oldu. dört numaralı Lucky Daisy Hüseyin Budak'la on altı Aralık günü Adana'da yapmış olduğu altı yüz otuz altı nokta dokuz, dört yüzü yirmi dört buçuk olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. beş numaralı My Precious ekranlarımıza geliyor. İlhami Göçer'le on altı Aralık günü Adana'da çalıştı. altı yüzü otuz yedi nokta dokuz, dört yüzü yirmi beş buçuk oldu. altı numaralı Sesenta Yuno Veysel Tekin'le on bir Aralık günü Adana'da çalıştı. Bu safkanın bini dört nokta sekiz, dört yüzü yirmi beş nokta yedi oldu. yedi numaralı Kayti Hanım Halil İbrahim Yıldırım'la on altı Aralık günü Adana'da çalıştı. altı yüzü otuz dokuz nokta iki, son dört yüzü yirmi beş buçuk oldu.
sekiz numaralı Yosun Kız Mert Ali Solmaz idaresinde on altı Aralık günü Adana'da yapmış olduğu altı yüz otuz yedi nokta yedi, dört yüz yirmi beş nokta dört olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. bir numaralı Acun Baba Mehmet Nuri Sunkar idaresinde on yedi Aralık günü Adana'da dört yüz yirmi sekiz buçuk olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza. iki numaralı Cerrahpaşalı Ramazan Bayram'la on yedi Aralık günü Adana'da yapmış olduğu dört yüz yirmi yedi nokta sekiz olan kısa düzlük sprintiyle son çalışmasını tamamladı. üç numaralı Emir Demir Şehmuz Gezginci ile on altı Aralık günü Adana'da çalıştı. sekiz yüzü elli altı, son dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. beş numaralı Köylü Efem Aziz Akdemir idaresinde on altı Aralık günü Adana'da çalıştı. Bu safkanın sekiz yüzü elli sekiz nokta sekiz, dört yüzü yirmi dokuz nokta sekiz oldu. altı numaralı Pehlivan İsmet Mert Gökalp Arslan idaresinde on altı Aralık günü Adana'da yapmış olduğu altı yüzü kırk iki nokta sekiz, dört yüzü yirmi sekiz buçuk olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. yedi numaralı Ulusaba Yunus Çelikbaş'ta on altı Aralık günü Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın altı yüzü kırk dört, son dört yüzü yirmi dokuz buçuk oldu. bir numaralı Honorable ekranlarımıza geliyor. on yedi Aralık günü Veysel Tekin idaresinde Adana'da çalıştı. Bu safkanın altı yüzü otuz dokuz nokta sekiz, dört yüzü yirmi altı buçuk oldu. İçte iki numaralı Nart'ın Kılıcı, dışta Regardless var. on iki Aralık günü Çağdaş Beyaz Toprak İdaresi'nde bin iki yüzü bir on yedi nokta iki, bini dört nokta dört, dört yüzü yirmi altı oldu. üç numaralı Punch Mahal ekranlarımıza geliyor. on üç Aralık günü Mehmet Çelik'le piste çıktı bu safkan Adana'da sekiz yüzü elli bir, dört yüzü yirmi beş nokta altı oldu. dört numaralı Silent Wave on altı Aralık günü Müslüm Örtünç'le Adana'da sekiz yüz metrelik galobuyla idman pistinden ayrıldı bu safkan sekiz yüzü elli iki, dört yüzü yirmi altı oldu.
beş numaralı Kara Akrep arkada kalan safkandı. Repairman önde içte, Uğurtay dıştaydı. Hasan Yıldırım'la on altı Aralık günü Kara Akrep'in sekiz yüz elli nokta sekiz, dört yüzü yirmi beş nokta dört oldu. Önde dışta olan altı numaralı Uğurtay. Değerli izleyenler, Uğurtay Müslüm Örtünç'le çalıştı. Repairman önde içteydi. Kara Akrep arkada kalan safkan. on altı Aralık günü Müslüm Örtünç'le sekiz yüzü kırk sekiz nokta dokuz, dört yüzü yirmi dört buçuk oldu Uğurtay'ın. yedi numaralı Hakim Şah Hasan Demirtaş'ta on altı Aralık günü Şanlıurfa'da çalıştı. Bu safkanın dört yüzü yirmi altı nokta dört olan kısa düzlük sprintini izliyorsunuz. sekiz numaralı King Serkan Suphi Gümüş idaresinde on altı Aralık günü Adana'da çalıştı. Bu safkanın sekiz yüzü elli bir nokta dokuz, son dört yüzü yirmi altı oldu. dokuz numaralı Onyekuru Mücahit Bayır'la on bir Aralık günü Adana'da bin metrelik uzun galobuyla geliyor ekranlarınıza. Onyekuru'nun bini üç nokta üç, dört yüzü yirmi beş buçuk oldu. on numaralı Rock Kingdom Metehan Kılıç'la on yedi Aralık günü Adana'da çalıştı ve dört yüzü yirmi beş buçuk olan kısa düzlük sprintiyle idman pistinden ayrıldı. on bir numaralı Şanlıtay Mehmet Aydın'la on altı Aralık günü Adana'da çalıştı. sekiz yüzü elli iki buçuk, son dört yüzü yirmi beş nokta iki oldu Şanlıtay'ın. on iki numaralı Neos ekranlarımıza geliyor. on altı Aralık günü Hasan Demirtaş'ta Şanlıurfa'da iç pistte çalışan bu safkanın sekiz yüzü elli dokuz buçuk, son dört yüzü yirmi dokuz nokta yedi oldu. bir numaralı Adı Yakşi Yakup Aras idaresinde on altı Aralık günü Adana'da çalıştı. altı yüzü kırk bir nokta iki, son dört yüzü yirmi yedi nokta iki oldu. iki numaralı Hayalet Şehir önde, Sufle arkadaydı. on bir Aralık günü Hasan Er Yılmaz'la Hayalet Şehir'in Adana'da bini on bir nokta yedi, dört yüzü yirmi dokuz buçuk oldu. üç numaralı Hopa Şahı İsmet Akkılıç idaresinde on altı Aralık günü Adana'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın sekiz yüzü elli sekiz nokta yedi, son dört yüzü yirmi dokuz buçuk oldu. dört numaralı Şeker Sultan Mehmet Kıyak'la on altı Aralık günü Adana'da çalıştı. sekiz yüzü elli altı nokta iki, son dört yüzü yirmi sekiz oldu.
beş numaralı Tek Kurşun Ahmet Dost idaresinde on altı Aralık günü Adana'da yapmış olduğu dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz olan kısa düzlük sprinti ile geliyor ekranlarınıza. İçte bir numaralı Saim Han, dışta ise Yaz Kızım isimli safkan var. on altı Aralık günü İsmet Akkılıç'la Adana'da Saim Han'ın sekiz yüzü elli iki, son dört yüzü yirmi beş buçuk oldu. iki numaralı Ateş gibi Cem Koçak idaresinde on altı Aralık günü Adana'da sekiz yüz metrelik bir galopla son çalışmasını tamamladı. sekiz yüzü elli bir, dört yüzü yirmi beş nokta dört oldu. Dışta dört numaralı Perfect Effect var. İçte ise Forever Zuzu Muhammed Özdemir'le on altı Aralık günü sekiz yüzü elli üç nokta iki, son dört yüzü yirmi altı oldu. Dışta olan dört numaralı Perfect Effect'in. beş numaralı Tulu Hanım ekranlarımıza geliyor. on altı Aralık günü Ahmet Dost idaresinde Adana'da çalıştı. Bu safkanın altı yüz otuz sekiz nokta yedi, son dört yüzü yirmi beş nokta yedi oldu. altı numaralı The Night Hunter on altı Aralık günü Orhan Akgönül idaresinde Adana'da çalıştı. altı yüzü otuz yedi buçuk, son dört yüzü yirmi beş oldu. bir numaralı Özgün Taş on altı Aralık günü Yakup Aras idaresinde Adana'da çalıştı. bini on bir, son dört yüzü yirmi sekiz buçuk oldu. iki numaralı Can Berke on üç Aralık günü Ahmet Özyiğit idaresinde bini on üç nokta yedi, dört yüzü otuz olan uzun yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. İçte arkada kalan üç numaralı Kırkçeri, dışta önde olansa Sait Bey'di. Alican Binizetoğlu'yla on altı Aralık günü Kırkçeri'nin sekiz yüz elli beş nokta iki, dört yüzü yirmi sekiz oldu. dört numaralı Özer Irk Cihat Yıldırım'la on altı Aralık günü Adana'da çalıştı. altı yüzü kırk üç nokta iki, son dört yüzü yirmi sekiz nokta yedi oldu. beş numaralı Sarı Başak Abdullah Çankaya ile on altı Aralık günü Adana'da çalıştı. sekiz yüzü elli beş nokta yedi, son dört yüzü yirmi sekiz oldu.
altı numaralı Şahtaç Aziz Akdemir idaresinde on yedi Aralık günü Adana'da yapmış olduğu dört yüz yirmi sekiz olan kısa düzlük sprinti ile geliyor ekranlarınıza. yedi numaralı Tezat Musa Demir'le on altı Aralık günü durarak yapmış olduğu sekiz yüz elli beş nokta iki dört yüz yirmi yedi nokta sekiz olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. sekiz numaralı Niluşka Fatih Sultan Mehmet Sansar idaresinde on yedi Aralık günü Adana'da çalıştı ve dört yüz otuz bir nokta sekiz olan kısa düzlük sprintiyle idman pistinden ayrıldı. Sevgili yarışseverler, Adana İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.